Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video atmadığım için kendimi suçlu hissettim ve <laughs> bugün sizlerle birlikte benim ayağım masaya çarptı. Her neyse. Bugün sizlerle hobi olarak yaptığım boncuk dizme işini yapacağız. Bileklik yapacağız. Bu ipten. Aslında bu ipin tam olarak şöyle bir düğüm şekli var ama maalesef ben bunu yapmayı bilmiyorum. O yüzden bunu yapacağız. Şimdi sizlere öğretmenimin kızı için bir bileklik yapacağım. Çünkü bir bileklikleri çok seviyorum ve ben de öğretmenime yapacağımı söylemiştim. Başlayalım. Şu mavi boncuklardan kullanacağım. Şunlardan ekleyeceğim. Bunlar çok güzel duruyor. Onun dışında ne ekleyebilirim sizce? Şu morlardan eklersem. Oo, çok güzel olur bak. Buna çok güzel gider. Her neyse. Şimdi dizmeye başlayalım. Ah, şimdi çok uzun sürecek. Umarım benden sıkılmazsınız. Boş boğazlık eden bir insanım. Ayrıca müzik açacağım. Ses çok gelmeyebilir aslında. Ama bunun bir önemi yok şu an. Çünkü sadece ben duysam da olur. Buna geçiremiyorum galiba. Dur. Aa, buna geçiremiyorum. Olmadı, misine kullanacağım. Aa, dur geçti. Uuu, çok güzel. Burada neyin üstünde yaptığımı sorabilirsiniz. Yaptığım şey bir büyüteç ve ben normalde buna bakaraktan şey yapmalıyım ama üstüne telefonumu koyduğum için yapamıyorum. Ve bu ip kesinlikle olmadı. Yani daha büyük boncuklar lazım bu ipe. Bir dakika. İpten zorla kurtuldum. Çok fazla oyun bozancılık etti ama neyse. Misini aldım. Şimdi buna geçireceğim. Bir. Ben bunları bayağı bir dizip geleyim en iyisi, değil mi? <laughs> Şaka şaka. Hızlı hızlı dizmeye çalışacağım sizin için. Kameradan kaydım bir dakika. Uzun süredir video atmıyordum bu arada. Sebebini söyleyeyim mi? Çünkü meşguldüm. Ben meşgul bir insanım.
O yüzden yani. <laughs> Among Us, Among Us. Nasıl doğru söyleniyor bilmiyorum. Onun videosu da çok yakında gelecek. Halletmem gereken ufak şeyler kaldı. Ve biliyor musunuz, hala edit yapmayı bilmiyorum. <laughs> Keşke edit yapmayı öğretecek bir öğretmenim olsa. Ah. Müzik size geliyor mu bilmiyorum ama ben müziği çok beğendim. Duygularımı da belirteyim bu. <laughs> Umarım beğenir. Bunu yarın hazır etmek istiyorum. Ama inşallah yani. Şarkı söyleyeyim mi size? Hey. Bu arada ne hakkında konuşmak istersiniz? Ben çok şey hakkında konuşabilirim mesela. Bitki örtüsü, hayvanlar, çiçekler. Yani çok şeyden bahsedebilirim. Ve bunları hepsini dizmem tam olarak 4 dakika mı sürdü? Yok, 2 dakika sürdü. Neden? Çünkü 1 dakika boyunca bu misinayı aradım. Aferin bana. Dıkşın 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 dıkşın. Boncuk bitti, dur. Tasarımı güzel yapmak istiyorum. Şunları da çıkartayım bu arada. Bunları da kullanacağım. Çünkü maviye uyumlu olacaklarını düşünüyorum. Aslında maviye en uyumlu bu gider ama bunun eşi yok. Aa, ya da şey yapabilirim. Bunu en ortasına koyabilirim şöyle. Etrafında da şöyle altın şeyler olur. <gasps> Aa, çok güzel fikir aslında. Dur, şu boncuk kaçmıştır. Ya da bu boncuk şey yaparım şöyle. Gayet güzel duruyor işin doğrusu. Yalan konuşmayayım. Ben bunu dizip geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben masamda şu mavi boncukları çıkartıp bu tatlı boncukları kullanmaya karar verdim. Çünkü daha hoş görünecekler. Ortasına bu avokadoyu yerleştirmeye karar verdim. Çünkü çok tatlı duruyor. Ben de bunu beğendiğim için avokado kullanacağım. Çok zekice. Burada tam 30 tane minik boncuk var. Şimdi şunları geçireceğim. Görünüyor mu? Görünüyormuş tam. Aynı anda hem kameraya bakıp hem boncukları dizmek zor ya. Eziyet resmen.
Ne yapacağımı unuttum, dur. Bunu geçirecektim. Acaba bunu geçirmeden önce altın boncuk mu taksaydım? Fena fikir değil. Altın boncuk falan mı bulsam ya? Bekleyin. Kaydı durdurmak istemiyorum. Aha, buldum. Bu boncuklar aslında çok çabuk kahverengileşiyor ya. Bilmiyorum ama çok tatlılar. Ve buna aşırı derecede çok uyuyorlar. Ben kendimi durduramayıp bunlardan kullanacağım valla. Çünkü çok tatlı. Ve zarif duruyor ki yani. O kadar zarif yani. Kaçtı boncuğum. Hı. Bunu şöyle yapabilirim. Ben genelde şöyle yapıyorum. Bu altın boncuklar bir şeyin bittiğini ve başladığını temsil ediyorlar. Şöyle. Yani mesela şurada bir tane altın boncuk oluyor. Burada bir tane altın boncuk oluyor. Ondan sonra yeni bir şey dize giriyor. Yani farklı bir boncuk sırası giriyor. Ondan sonra bunlar böyle bir sırada duruyor. Aa, çok güzel oldu. Ay. İşte şöyle. Burada yani fazla olabilir. O zaman 10 tane boncuğu çıkartacağım her iki sıradan da. Çünkü bu tarafa da 30 tane geçireceğim. Yani bilmiyorum. 20 tane kullanabilirim aslında. Sonuçta bunların da şeyi var, batı var. Ama çok güzel durmuyor mu sizce? Vallahi benim çok hoşuma gitti. Geçiremiyorum. Burası delik değilmiş. Aa, dur geçirdim galiba. Geçirdim. Size komik bir anımı anlatayım mı? Şimdi geçen hafta çarşamba günü bizim okulda bir bahar hoş geldin bahar etkinliği yapıldı. Özür dilerim ismini yanlış söylediğim için. İşte o etkinlikte böyle kocaman kocaman boncuklarla bileklikler yapıyorlardı. Yani nasıl diyeyim size? Şunların boyutundaydı galiba. Yani onlar da güzeldi ama bence bu daha zarif duruyor. Özellikle bu kısım o kadar harika durmuyor mu yani? Aşık oldum resmen. Şöyle yani çok tatlı oldu. Biliyor musunuz ben böyle el işlerini yapıp yapıp satmaya karar verdim arkadaşlar. Dün aldığım bir karar itibariyle. Şimdi ne yapacaktım ya ben? Aa, doğru ya. Bunlardan 30 tane daha ayarlayacaktım. <laughs> Onun dışında bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atın. Abone ol tuşunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Like atın. Şöyle yapayım. Abone olun. Öyle bir şeyler işte. Şimdi bunu ayarlarken kayda alacağım. Çünkü vaktinizi çalacağım. Çok kötü bir insanım. Şaka şaka. 30 tane. 1. 1. 2. Şöyle güzel güzel sayayım mı şöyle? Bebekler gibi. <laughs> Çok utanacağım ama olsun. 1, 2, 3, 4. Tamam, bu çok utanç vericiydi. Vazgeçtim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Hayda, 27'de kaldım. 3 tane daha boncuk alsaymışım 30 tane tutturuyormuşum. 30. Hallettim. Şimdi kutumuzun kapağını kapatıyoruz. <laughs> Kapattım. Şimdi ben tekrar bunları dizip geliyorum ha. <laughs> Tuhaf hissettim. Bir dakika. Tamam, şimdi oldu. İsterseniz bunların bir kısmını şey yaparken de kayda alabilirim ama uzamaz ya. Uzamaz uzamaz, bir şey olmaz. Bence çok zarif duruyor. Zarif. Zarif. Dım dım. Bura. Evet, iğrenç sesimle. Üf, kameranın kadrajına girmemesine sinir oldum. Arkadaşlar, en sevdiğiniz film türü ne? Yorumlara yazın. Geçiremiyorum. Geçirdim. Bak. Hadi şimdi ben size sorular sorayım. Siz de o soruları yorumlara cevap olarak şey yapın. Tamam mı? Anlaştık o zaman. İlk sorum şu. En sevdiğiniz çiçek? Çok alakasız bir soru ama çok istiyorum bunu öğrenmeyi. Çünkü Gacha'da karakterinize ek özellik olarak kullanmayı planladım. Yani söyleyin. Yazın yorumlara. En çok gelen çiçeği kullanacağım.
Bir şeyle eşit olursa kullanmam bu arada, haberiniz olsun. Yani eşit olmamasına özen göstermeliyim. Ya da direkt oylama açayım bununla ilgili. Oylama, oylama, oylamaları çok severim bak. Şimdiden oldu gibi ya. Bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada tam 20 tane boncuk var. Bence buradan 20 tane boncuğu çıkartayım. Nasıl olur? Bir dakika. Arkadaşlar şimdi bayağı bir hallettim. Şöyle. Burada tam 20 tane var. Burada da tam 20 tane var. Toplam 40 tane var. Bilmiyorum yani. Türkçe öğretmenimin kızı da şeye gidiyor. İlkokula gidiyor. Bileğine olur mu bu? İnşallah olur. Korkuyorum çünkü çok güzel oldu ve bilmiyorum yani içimi bir korku kapladı. <laughs> Ya beğenmezlerse? Hmm. Gerçi sonuçta bu şey hediye olacak yani beğenmeyecekler diye bir korkum yok. Bence güzel duruyor. Sizce bu iyi mi? Benim bileğime sar mı acaba? Şimdi Türkçe öğretmenim şey dediği için yapıyorum bu bilekliği. Şimdi ben Türkçe öğretmenime doğum günü için bir bileklik yapmıştım. Aa, bayağı güzel duruyor ya. Bir dakika. <laughs> Yapamadım. Neyse şöyle duracak işte. Oo, çok güzel. Nice. Bir dakika. Şimdi ben Türkçe öğretmenime doğum günü için bir bileklik hazırlamıştım, tamam mı? İşte o bileklikte nasıl diyeyim? Böyle çok güzel bir paketleyip öğretmenime verdim. Tamam mı? Ondan sonra onu bir gün falan taktı. Ondan sonra dedi ki Melike ben senin yaptığın bileklik kızıma şey yaptım dedi. <laughs> Yani bütün bileklikleri o kullanıyor şu an dedi. Çünkü bilmiyorum seviyormuş ve ben de yapmak istedim. Çünkü beğeneceğini düşünüyorum. Bayağı da güzel oldu açıkçası. Bilekte de güzel duruyor ha. Yani sadece benim bileğimde güzel durmayacak sonuçta. Bakın. Az önce yaptığım şeyden sonra tekrar takmaya çok üşeniyorum. Olur mu sizce ya? 15? Ay yok, 25 mi yapsam acaba sıraları? Mantıklı. One.
2, 3, 4, 5, 6. Aa dur. Yanlış taktım ya. Yine aklım ona gitti. Burada tam 25 tane boncuk var. Buraya da 25 tane boncuk gelecek. 1, 2, 3, 4, 5. Hallettim. Bunlar bir şimdi kenarda dursunlar. Hadi ablacığım, hadi hadi hadi, bekleme yapma. <laughs> Üf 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 üf. Ay düşüyordu boncuklar. Vah gidi vah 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 gidi vah vah vah. Şarkının sözlerini unuttuğum için uyduruyorum şu an. Ay. Bazen takamıyorum ya. Şimdi şöyle dursunlar da. Burada. Taktım. Ama bence şimdi oldu. Güzel görünüyor. Böyle çok mu büyük oldu? Neyse ya, bence güzel oldu. Bir şey olmaz. Yani büyük olduysa seneye giyebilir yani. <laughs> Böyle bizim ailenin mantığı. Seneye de giyer, boş ver. <laughs> Ciddiyim. <laughs> Belki bazı ailelerin çağı böyledir ama yani seneye de giyer. Yani seneye de takar işte. Hoppa. Bence çok güzel duruyor. Bilekte de çok güzel duruyor. Bir dakika. Bakın. Bu birazcık daha bol olduğu için kolayca sığdı. Oh. Çok güzel. Bu tarz şeyleri satmayı planladım. Bunu az önce söylemiştim galiba. Neyse bir dakika. Ben bunu hemen anama bağlatıp geliyorum. Şey sallanıyor ya. Her neyse arkadaşlar. Yaptım. Bakın çok tatlı oldu. Babamlar falan da çok beğendi. Gayet güzel duruyor. Ve böyle kalbe benziyor yani. O kadar hoş ve zarif bir görüntüsü var ki. Hatta bileğime de takayım. Bağlandığı için korkmuyoruz. Şöyle. Bakın. Wow. Çok şıkım. Her neyse.
Bayağı iyi oldu. Yani bunu öğretmenime vermek için sabırsızlandım bile. Her neyse. Şöyle. Arkadaşlar daha fazla böyle videonun gelmesi için abone olun. Like atın. Ve yorum yapın. Yorum yapın. Çünkü yorum yapmanız gerekli. Yani ne sanıyordunuz ki? <laughs> Arkadaşlar hiç abone olmanıza, like atmanıza hiç gerek yok. Tamam, birazcık alaycı gibi olmuş olabilirim ama ne yapabilirim? Belki daha sonra tekrar böyle bir video yayınlayabilirim. Yani eğer istenirse. İstenmezse yollamam ha. Gerçi yine yollarım yani, benlik bir sıkıntı yok. Çünkü hoşuma gidiyor bunu yapmak, o kadar çok hoşuma gitti ki. Anlatamam. Ama bak böyle kaldı. Oho, çok iyi. Wow. Çok güzel şöyle. Buraları normalde böyle çok fazla keserdim de bu sefer çok fazla kesmedim. Çünkü bu boncukların içine girmiyor. Normalde şöyle şunun gibi büyük boncuklarda misina direkt bunun içine giriyor, yani düğüm kısmı da giriyordu. Ama bunda girmediği için böyle kesmek zorunda kaldım. Vah gidi vah vah bana. Vallahi artık böyle oldu. Ne yapabilirim? Tekrar böyle bir video yayınlayabilirim. Çünkü bir arkadaşım daha var, o da istiyor böyle bir şey. Eğer bunu izliyorsan parasını ödersin. Şaka şaka. İstemiyorum, boş ver. Ama çok tatlı olmadı mı? Evet, çok tatlı. Simetrik değil sanki ya. Beşer boncuk azalttım bu arada. Yani şu an iki tarafta da 20 tane boncuk var. Ve ona rağmen bileğimde tam duruyor yani. Kesinlikle bileğim ince. Böyle mi yapmam gerekliydi? Böyle bakıp bileğimin inceliğine karar verebiliyorum. Ay pardon, <laughs> özür dilerim. Her neyse. Bye bye. Burada da yaptığım başka bir çalışmaydı ve bunlar doğal taş şu. Bu da çok güzel. Bunu pek kullanmıyorum. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Kulaklığım kadraja dahil oldu. Sorry, sorry, sorry. Masam çok dağınık. Ne yapabilirim? Toplamaya çalışıyorum ama bir sürü boncuk koydum video yapacağım diye. Bakmayın ha.
Şimdi bu benim kısa bir süre önce yaptığım bir kolye. Çok sıradan, gördünüz mü? Iı diyorsunuz bana. Şimdi bir de buna bakın. Buna bakın. Ben annemle anlaşma yaptım. Annem benim düğünümde bu kolyeyi takacak. <laughs> Anneme düğünümde bu kolyeyi taktıracağım. Çünkü çok güzel. O zaman dedik de ben saklayacağım. Bu da çok kısa ya. Böyle daha çok bir çocuk için kolye. Ama çok güzel duruyor. Artık kapatabilirim. Bu takıları koymak için kesinlikle bir şeye ihtiyacım var ya. Ay. Video şimdiden 4 dakika oldu. Yo, 4 dakika olmadı. Daha fazla oldu. Nice. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve sevildiğinizi unutmayın. Güm güm, güm güm, güm güm. Evet, bu kadar. Aslında video bu kadar. Bye bye.